Ne kadardır? Ne kadar da sevgilisiniz?
Bayağıdır.
Oha, Atlas'ın gözlere bak.
Ne var gözlerinde?
Öyle güzel karı ha.
Hı?
Güzel kadın, güzel kadın. Bu da güzel, yakışıklı adam. Gözlere baksana.
Yakışıyoruz yani, değil mi?
Evet, maske çıkarsana bir maskeyi. Yüzünün yarısı yok, anlayamıyorum ki. Aha. Oo. Oğlum harbi yakışıyorsunuz lan. Tiplere bak. Ne kadar da sevgilisiniz.
Bayağı oldu ya.
Birkaç ay oldu.
Siz sevişiyor musunuz?
Dönüyorum buradan.
Yani öyle sorulur mu?
Ne diyorsun lan?
Ha niye öyle sorulmaz mı? Nasıl soracağım ki?
Şimdi sen yolda bir sevgili gördüğünde onlara gidip siz sevişiyor musunuz diye mi soruyorsun?
Evet. Ama ben sizi sevdim o yüzden. Dolunay'ı sevdim o yüzden söyledim. Tanıdığım için. Özür dilerim.
Dolunay'ı mı sevdin?
Evet sevdim, sevemez miyim?
İçeride misiniz lan ibne?
Amcık. Tahsin'le grup yapar mısın?
Dur bekle.
Adı
Nasıl kaydediyoruz bu telefonu amına koyayım? Evet söyle.
Adı Poyraz 537.
Adı Poyraz. 537
43 13.
43 13.
Ona ulaşırsan
Numarası ne?
Efendim?
Numarası ne?
Her numarasını söyledim. Adı Poyraz.
Ha adı, ha tamam.
Söylemedim.
Ha tamam, ben 537 soyadı sandım.
Yok, Soyadını bilmiyorum.
Evet.
Adı Poyraz.
Evet.
Soyadını bilmiyorum. 537 43 13 numarası.
Tamam.
Böyle bir şey. Ne oluyor amına koyayım?
Dikkat et ha, şey. Jumbo. Mahmut düştü.
Yiyorum. Tarafımda iki tane adam var arkada. Bilgin olsun hocam.
Okey, oraya bakıyorum.
Tarafımda iki tane adam var arkada. Bilgin olsun hocam.
Okey, oraya bakıyorum.
Bak ben şu anda çıkamıyorum çatıya. Alta yine 40 yiyorum.
Hatta şöyle bir
Çatıya çık.
De fayda var, o da bilsin.
Ne yüzüne söylemesi abi, karakolun önünde bıçakladım amına koyayım adamı.
Ceza kesecek orospu evladı.
Yüzüne söylersek müebbet atar bize.
Yani daha ne olsun ki?
çocuğu.
Bıçakladım ipliği.
İyi yapmışsın orospu evladı ya.
Amcık.
Laf yapıyor, kelime yaptı amına koyayım. Hakan baltayı çıkarttı, ben bıçağı çıkarttım. Amına koyduk. Çakallık
Gelsin yüzüne de
İyi
yapmayacak abi.
söyleriz.
yapmışsınız.
Tamam. Nur mu binecek?
Hadi hadi artık.
Bekle dur, başlatma. Nur başlatma. Nur başlatma. Nur başlatma. Dur başlamayın.
Başladı.
Amına koyayım ya. Beni götür, beni götür, beni götür. İnşallah gidemezsiniz inşallah, inşallah gidemezsiniz. Kalırsınız inşallah. Aa! Aa! Tamam gidin hadi gidin, izin veriyorum.
Boynum ağrıdı lan. <clears throat> Envanterdeki boşlara
Vay be. Ulan Can, bu ne dönemlerden geçtik ya. Ne abi?
Vallahi zor dönemlerdi ya.
Şimdi bak ben sana bir şey diyeyim mi? Senin ben amına koyayım.
Erdal'ı da sikeyim be. Senin de Erdal'ın da amına koyayım.
Erdal'ın da amına sikeceğim seni.
Nerede amına koyayım? Ona versin, buna versin.
Amcık ağzı siktir git onunla amına koyayım.
Siktir lan amına.
Soygun yapıyorsun amcık, beklesene yarrak kafası. Yapamıyorsun da.
Amına koyayım.
Senin hakkında steroid diyorlar, doğru mu?
Doğru ama çaktırma tamam mı Kartal? Kimse söyleme. Kartal.
Tamam, söyleme.
Söyleme bakayım. Neyse, özellikle kızlara bak. Özellikle şuradaki Nur'la Asiye söylemeyin tamam mı steroid olduğunu?
Peki onun yan etkilerini gösteriyor musun?
<laughs> Onun yan etkilerini...
Bastırayım mı bir?
Hayır bastırma sakın, patlarız. Sakın yapma.
Bastırayım mı?
Onun yan etkilerini söyleyeyim, en baş yan etkisini.
Söyle.
Sikin oluyor sana pipi. Ya.
Nesli.
Evet, Nesli.
Sen nasıl bir isme sahipsin?
Şey, anlamı soylu demek.
Daha zorsun biliyorsun değil mi?
Nesli Hanım.
İsmi çözmeliyiz
Nesli Hanım kaç yaşındasınız acaba?
Ben 20 yaşındayım.
Ben de 19 yaşındayım.
Öyle mi?
Nasıl ya? Nasıl olabiliyor ya? Çok saçma.
Yalan söylüyor. Yalan.
Özür dilerim ama anlamıyorum ki.
Oraya çağıracaksın. 200 tane almak istiyorum. Şak tak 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 vuracaksın. Sonra onu suya atacaksın. Sonra hastanede bekleyeceksin. Diyeceksin ki aa iyi misin? Aa iyiyim işte hatırlamıyorum falan. E buluşacaktık ne oldu diyeceksin.
Nasıl ya? Niye hatırlamıyor?
Aa, diyecek işte, bu işte bayağı boğulduktan sonra bazı noktalarda su şeylerindeki o böyle atılan insanlar genelde unutuyormuş. Su giriyormuş çünkü. Evet yani ilk bir dakika içerisinde kurtulmazsa unutuyormuş. Bir hafıza kaybı yaşıyormuş belli bir sürede.
Ha aynen, siz bunları tabii bilmiyorsunuz. Onun için durduk yerde suya atıyordunuz büyük ihtimal.
Yok, ben kimseyi suya atmadım.
Okey.
Bir dakika.
Tabii. Okey. Hiç dert değil. Hiç dert değil. Kesin atmıyorsunuzdur abi. O konuda hiçbir dert değil. Her neyse abi, ben şunu demek istiyorum. O hastanenin orada gidip şey diyeceksin adama, biliyor musun? Aa çok geçmiş olsun, ne oldu, başına ne geldi falan. Adam diyecek ki ben seninle en son konuşmuştum. Sen diyeceksin ki ona abi tamam en son benimle konuşmuş olabilirsin ama şöyle bir şey belirtmek istiyorum sana. Bizim seninle bir takasımız vardı. Sonra adam bir 100 tane daha maymuncu getirecek. O 100 maymuncu getirdiğinde bir de orada soyup orada suya atacaksın. Yine
Gel abi gel gel.
Çok garip.
Nasıl abi?
Aaaa!
Çok şaşırdım.
Rambo abicim. Hani demiştin ya sana birisi bir şey yaparsa falan bana gel, Evren abi de demişti, hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Evet, bana yaptılar abi.
Ne yaptılar?
Problem şeyde.
Götüme mötüme ellediler.
Ne diyorsun ya?
Evet, kaçırdılar beni. Vallahi kaçırdılar.
Kim
olduklarını bilmiyorum ama baby'ler diye diyorlardı kendilerine. Baby'ler.
O ne ya?
Baby'ler. Bilmiyorum, nickleri sanırım baby. Baby ve üç harfliler.
Üç harfliler.
Üç harfli ve baby'ler kaçırdı.
Nasıl tipleri?
Palyaçolu maskeleri ve takım elbiseleri vardı. Dans etti sürekli.
Ben onların anasını sikerim. Hadi.
Ben işte o yüzden sana söyledim. Hani anasını sikmen için abi.
tamam
Birazdan arayacağım seni.
Sen benim numaramı kaydet.
Şimdi Abi anasını gerçekten...
De ben de.
Çağla uykunda adam gibi yattı amına koyayım. Görüşelim arada bir selamlaşalım ya.
Görüşelim bro ya.
Kaçırıyorsun bütün filmi kaçırıyorsun.
Lan bu ananın amına emeyim
Ananın amını sikeyim ben.
Bir ara anlat da bro. Yarından itibaren düzelteyim amına koyayım ya, harbiden iyiydi.
Tamam tamam.
Lan bu ben de bir tur ananı sikeyim ya.
Ben senin ananı sikeyim. Piç.
Ama.
Yere mi götürdün?
Sesi. Neyse bro, hadi iyi uykular.
Sağ olun hadi. Orospu çocuğu. Amına koydum pici. Amına koydum pici. Amına koydum. Vurma. Oh.
İyi miyiz?
İyiyiz iyiyiz.
Ne? Bu ne oğlum?
Çıkıyorum yukarıya.
Tek sıkıyor muyuz bu?
Benim adım Ayşe, onun adı Nur.
Ha Asiye Nur.
Ne lan?
Sen niye öyle konuşuyorsun? Benim adım Nur, benim adım Ayşe, benim adım Nur. Niye öyle konuşuyorsun?
Ben bunun ağaçını burnunu kırayım mı şimdi Nur?
Hayır hayır, bir şey yapma. Şiddeti sevmem.
Bunu da öldürürüm ben.
Hayır silah var, silah. Hayır hayır. Silahtan korkarım. Orospu. Silah çekme. Aa silah çekme.
Ağzına sıçarım ha. İç köpek. Aa, şuna bak, orospu diyor bize.
Ben sana demedim, sana demedim.
Bana mı dedi?
İkinize de demedim, ikinize de.
Gibi belki de kalbin yumuşak.
Aa, sen kaç yaşındasın? 55 mi?
31.
31 mi? Harbi mi?
Hı hı.
Hiç göstermiyorsun ha, biliyor musun?
Öyle mi diyorsun?
Evet, daha yaşlı gösteriyor amına koyayım. Ha, bakma bana öyle, korkarım ama. Tamam.
Şöyle